Avokado.
Elif Asel atom içiyor arkadaşlar.
Anne bir şey diyeceğim. Şuradaki hani avokado var ya, onun altındaki ne? Sen söyle. Ejder meyvesi suyu.
Elif Asel sen koluna ne oldu?
Nere? Morarıklar?
Niye?
Bilmiyorum. Hiç de ağrımıyor. Bu ağrıyor.
Nereye çarptın?
Bilmiyorum ki.
Ne zaman oldu?
Bilmiyorum.
Skuterdan mı düştün?
Bilmiyorum. <laughs> Greyfurt, havuç suyu, üzüm.
Güzel mi tadı?
Çok güzel.
Ne var onun içerisinde?
Buradaki tüm meyveler var.
Ne var mesela?
Portakal, portakal, nar, ejder meyvesi, avokado falan hepsi. Buradaki tüm meyveler var.
Orada ne yazıyor? Okuyabiliyor musun?
Meyvelerinden anlıyorum ki limon, kayısı,
Elini ağzından çek ya. Elif Asel. Ağzından çek elini görünmüyor.
ne yapıyorum?
Ne yazıyor? Atom. Hecele bak.
At, om, atom,
Tamam. Tamam. Devam et. Ne yazıyor yanında?
atom, muzlu süt, portakal suyu, nar suyu, elma suyu, çilek, vişne, ayran, ayran, sandviç, sandviç,
Atomcu. Atomcunun. Şu sarı neymiş? Sor da gel bak.
iki tane tost var.
Şu sarı meyve neymiş? Abiye sor da gel bak.
Limon, limon.
Öbürü. Portakal, nar, narın yanındaki ne diye bir sor bak.
Bilmiyorum, sen sor. Anne bak. Anne bak ya bunu.
Yavaş iç onu. Soğuk mu?
Hı hı.
Yavaş iç. Boğazın ağrımasın, tamam mı?
Baba galiba sen şu portakalla narın yanı ortasındakini diyorsun galiba, değil mi?
Evet.
Ejder meyvesi.
Neymiş?
Kırmızı var ya, o kırmızının içi beyaz. Sarının da içi kırmızı herhalde. İki çeşit ejder meyvesi var ya.
Öyle mi? İki çeşitmiş Elif Asel. Ben tek olarak zannediyordum ya.
İyileştim. Annem hasta.
Keserim ben onu. AVM'den sonra bir ne yapıyoruz? Ejder meyvesi, atom içiyoruz.
Atom içiyoruz.
Ondan sonra
Eve geçiyoruz.
koluna ne değdi? Annesi koluna bir şey değmiş bunun. Peçeteyle bir siliver. Elif Asel gayet dikkat.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenim Zeynep Asya'ya hediye bakıyoruz. Hadi başlayalım.
Elif Asel o sana büyük değil mi?
Baba bu Zeynep Asya'ya büyük. Keşke benim olsaydı.
Çarpmadan biraz.
Annemin yanına.
Ne alacağız? Oyun hamuru alalım mı?
Anne ne yapıyorsun? Annem geldim bak. Ne aldım? Keşke babam Dosya. Biliyorum.
Elif Asel, neye karar verdik?
Zeynep Asya tatlı bir tane karavan tercih.
Öyle mi?
Anne karavanı göstersene kameraya. Bakın arkadaşlar böyle bir tane karavan aldık Zeynep Asya'ya. Kendime de bunu istiyorum ama almıyorum. Labubu kafalar. Anne labubu kafalar.
Bakayım.
Labubu kafalar. Labubu kafaların serisi. Oturan seri.
Bakayım, ver bakalım.
Oturan serisi. Şunlar baba sen alsa alır ya. Ben gideceğim.
Gezelim peşinde. Herhalde. Elif Asel bakar mısın bana bir? Çok uzaklaş.
Ne?
Elif Asel ondan iniyoruz artık, tamam mı kızım? Başka nelere bakalım? Aa, şey mi o? Oyun kumu seti.
Kum.
Başka neler var bakalım?
Kinetik kum seti arkadaşlar. Ve
Asel bu senin scooter'ından mı?
hayır, bu benimkinden değil.
Benziyor ama.
Evet, benziyor. Şu beyaz.
Bence seninki daha güzel.
Bu galiba ama elektrikli.
Değil.
Herhalde.
Değil. Şu pembeye bakmıştık biz değil mi?
Ha?
Şu pembeye bakmıştık.
Biz bu ikisine bakmıştık. Arkadaşlar ama beğenmedik bunu. Aa. Zeynep Asya büyüyünce bir tane böyle scooter alalım. Anne bak.
Çantalara bakalım mı? Okul zamanı geliyor ya.
Evet, çantalar arkadaşlar böyle.
Aa, burayı çok dağıtmış.
Bakın arkadaşlar benim çantam. Benim okul çantam.
Aynısı mı?
Evet, benimkinin aynısı.
Burayı biraz dağıtmışlar tabii ki.
Benimkine benzer varmış.
Tamam, başka nereye bakalım?
Dur, benimkinin beslenme çantası vardı burada. Onu arıyorum. Hazır arkadaşlar gelin. Bir.
Hello Kitty'ye baksana ne güzelmiş.
Arkadaşlar bakın. Bunlar böyle büyük. Bunlar küçük.
Ne onlar?
Bilmiyorum, böyle canavar.
Çok çirkinmiş ya.
Evet, çok çirkin bir canavar. Anne bak, bak. Bu küçük. Ay, bu büyük, bu küçük, bu büyük, bu küçük.
Şu şeydeki mi? Şu aşağıdaki. İçinden şu şey çıkıyor ya, mavi bir şey.
Videoya sokuyorum.
Hello Kitty'li.
Asel şu ne? Hı.
Bunun içinden böyle buna benzer bir tane peluş çıkıyor.
Işıklı mı?
Hayır.
Hı.
Işıklı değil. Burasından da toka olarak bir şey çıkıyor. Toka çıkıyor burasından da. Karnındaki karnı.
Şu tarafa bakalım bir de. Başka neler bakabiliriz?
Böyle. Minnacık. Bak 7 tane yumurtası var. Magic Mixes kazanı.
Stitch.
O ne?
Her şekli var. Kız hali de var. Bak işte onu bulan. Bak anne, işte onu bulan çocuk. Onu bulan çocuk bu. Onun oyuncağı, bu kamerası. Bu kolyesi, bu da Stitch'in malzemeleri.
Evet, bayağı.
Çok güzel. Bu da Stitch'in sörf tahtası.
Evet, güzelmiş.
Çünkü Stitch sörf yapmayı çok sever.
Asel şuna bak, ne kadar büyük.
Evet, bu en büyük, en büyük kazan.
Işığı yanıyor mu?
Hayır, onu asasını değdirince ışık yanıyor.
Yok, yanmıyor. He, asası var bir de.
Evet.
Şu ne yandaki? Şu düğmeye bas bakayım, çalışıyor mu? Hı.
Baba bu elektrikli.
O da mı öyle?
Evet, aynısı. Bu elektrikli, buradan kablosunu yapıyoruz.
Anladım.
Arkadaşlar.
Şöyle gidelim.
Çok tatlı ama. Arkadaşlar bakın. Böyle sticker dengeliyor. Ay ne dengesi yaptım. Bakın tost makinesi. Arkadaşlar gelin size gerçek bir tane çamaşır makinesi göstereceğim. Anne gerçek çamaşır makinesine benziyor.
Elif Asel o ne? Şu tarafa doğru.
Valiz. Arkadaşlar bakın valiz. Makyaj valizi. Valizi.
Çok güzelmiş ama.
Burada ojeleri var. Burada şey var.
Rengi çok güzel değil mi?
Evet. Burada böyle.
He, serisi orada mı? Asel sana şundan alalım demiştik de alamamıştık ya.
Bu mutfakta mı?
Şu mutfak seti. Yerimiz yoktu koyacak.
Hı hı.
Devam edelim bakalım bakayım ileride başka neler var. Ne alabiliriz Zeynep Asya başka ya?
Kapılar. Ama bunları Zeynep Asya şey yutar.
Sana aldık ondan.
Bunu Zeynep Asya yutar baba.
Sana aldık biz ondan. Şöyle gidelim.
Bana daha büyüğünü aldık.
Evet. Bebeğe bak. Şuraya gidelim ne?
Cici Bey. Baba. Evet.
Çalışıyor mu?
Arkadaşlar. 700 dakikalık bir tane işim var.
Çalışıyor mu?
Hayır.
Şu güzelmiş bak.
ABC'si de var, 1, 2, 3'ü de var. Aynısı baba.
Spiderman. Şu Frizonlu.
Evet.
Şu nasıl?
Aynısı baba. Farklı rengi. Baba bak, matematik, müzik, kupa. Böyle şeyler var.
Aslında güzelmiş he. Ama ileride sana gerçeğini alalım bence. Gel bu tarafa.
Evet baba, bu şu anda başka çocuklara gel benim. Vereyim ben. Bir kokaya benzer bir şey gördüm. Sanki onun evet. Mikrofon böyle. Bluetooth'a ben bağlanıyor. Buradan şarkı söylüyoruz. Böyle bir mikrofon var. Bu tarafa.
Ne o?
Onlar bebek şeyleri bence.
Bebek oyuncak.
3 yaş altı. Gel bakayım bir de.
Patenler. Ayakkabı şeklinde patenler normal. Bunlar.
Asel.
Bakalım.
Evet, başka neler bakabiliriz Zeynep Asya? Kuzene neler bakabiliriz?
Aa dur.
Onlar çok gıcık ya. Çirkin onlar. Şu aşağıdakiler nasıl?
Kuzenime değil de kendime. Ters yüzden utanç.
Hmm.
Utanç. Ters yüzden utanç var.
Asel bak, buradakiler çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar, yumuş yumuş bir kedi var. Konuşuyormuş.
Konuşuyor mu? Bas bakayım.
Diline bastım.
Bir daha bas. Zeynep Asya'ya gönderelim mi bunu?
Olur. Çok tatlı.
Evet.
Bu da. Hikaye kitabı Zeynep Asya'nın var.
Şu nasıl? Çalıyor mu?
Burada şey olması gerekiyor. Şundan olması gerekiyor. Böyle. Aa. Böyle bir tane bomba var.
Nasıl? Şu tarafa doğru, şu orta seriye geç yavaşça.
Burası biraz bebekçi. Bebek.
Bence şu tarafa da bir bakalım. Şurayı kaçırdık. Aa Asel, sende şundan vardı.
Evet, bundan arkadaşlar bende vardı. Ama şu yapışkanları koptu.
Hmm.
Direkt yapışkanları koptu.
Yo-yo. Sana bir tane yo-yo alalım mı?
Yo yo. Hangisi? Şu mu?
Evet. Onu geç, senin boyuna geliyordur o da. Tam olmaz bence.
Bundan al bana.
Sana şundan almıştık herhalde, şu slime'dan.
Bundan mı?
Hı.
Yok.
Ama sen ne yaptın? Bozdun. Dağıttın iyice. Tavana yapıştırdın.
Hayır baba, bu ondan değil.
Ondan.
Hayır değil.
Bence ondan.
Bu normal şu slime'lardan.
Hmm.
Bu normal slime. O böyle çok sünüyordu ama o benimki tam çok da sünmüyor ama bu tam sünüyor. Çok sünüyor.
Hmm.
Yani koltuklarda falan çok yapışıyor. Öbürü de iz bırakıyor. Aa, ben bundan videolar biliyorum.
Senin var onlar.
Hayır. Yok bende bu.
Birleştirme. Şuraya bakalım mı bir de? Şu ortaya. Son kez. Şu taraf, bu taraf. Bu tarafa.
Burada.
Bir ev var. Burada kıyafet dolu. Evet arkadaşlar, Zeynep Asya alacağım oyuncağı buldum. Şimdi kasaya gideceğiz ama bir tane bir şey buldum baba.
Ne buldun? Onun için biraz...
Hayır, ben kendime gösteriyorum. Neyse bak.
Senin ona benzer bir şeyin var.
Hayır yok.
Az önce aldık gratiste.
Yok. Ayna normal o. Öbür çocuk da o yüzün aynasını çizmeye çalışıyor.
Tamam. Hadi artık çıkalım mı?
Hayır.
Kasaya doğru gidelim.
Boyanabilir çanta. Bu sırt çantası arkadaşlar. Bu beslenme çantası. Boyanabilir. Aynı böyle oluyor. Böyle falan oluyor.
Bak bakayım bir.
Ne? Arkadaşlar hadi şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Aa, bakın. Zeynep Asya geri.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Hadi kasaya gidiyoruz şimdi. Anne hadi gelsen sana çok garip bir şey göstereceğim. Hoppala. Ne? Arkadaşlar bugünkü videomuz tam bu kadar. Kanala abone olmayı, zil basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.